Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Bugün gündemimizde bir NBA kombinesi, iki ING Basketbol Süper Ligi kombinesi ve bir de futboldan İngiltere Premier Lig kombinesi yer alacak. Arkadaşlar, birkaç gündür videolarımız kısa kısa geliyordu milli ara nedeniyle. Bugün bir tık daha uzun tutmaya çalışacağım. Yarın ve Cuma günü Euroleague heyecanıyla dolu dolu videolarımız devam edecek tabii ki. Sizlerden ricam, emeklerimin bir nebze olsun karşılığını alabilmem adına kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bıraktıktan sonra arkanıza yaslanıp atlamadan zıplamadan keyifle izlemeniz yönünde. Arkadaşlar, bilgisiz ve ilgisiz insanlar YouTube'da içerik üretiyor ve izlenmeleri, tıklanmaları bizden çok daha fazla. Bu açık konuşmak gerekirse biraz da zoruma gidiyor. Adam videoda 100 kere ı diyor. Sadece salt istatistik, kuru istatistik üzerinden bilgi veriyor. Herhangi bir maçı izlemişliği yok. Oyuncu bilgisi yok. Takımların tekniklerini, taktiklerini, setlerini bildiği yok. Sadece istatistik üzerinden tahminlerini paylaşarak tıklanma kazanıyor. Böyle insanlara aldırış etmeyin. Biz burada emek veriyoruz. Sadece maç takip etmek değil, maçları zaman zaman yerine gidip canlı izlemeye çalışıyorum sizler için ve tekrarlarını defalarca kez izliyorum bazen daha iyi analizlerde bulunabilmek için. Bu konuda emeklerimin karşılığını alabilmem konusunda gerçekten desteğinize ihtiyacım var. Beni kırmazsanız çok memnun olurum. Like, abone butonuna tıklamak ve zili açmak çok basit. Evet, videomuza geçelim. Öncelikle NBA karşılaşmaları ile ilgili görüşlerimi sunayım sizlere. Sabah izleyecek arkadaşlar burada 2-3 dakikalık bir atlama yapabilir. NBA'de bu gece oynanacak maçları önce gündemimize alacağım. Bugünlük videomuzun tarzında bir değişiklik olsun. Portland Trail Blazers Detroit Pistons karşılaşmasıyla başlayalım. Türkiye saatiyle 6'da oynanacak bu mücadele. Portland Trail Blazers bu sezon çıktığı 21 karşılaşmada 10 galibiyet, 11 mağlubiyet alırken Detroit Pistons ligin en zayıf takımlarından birisi. 20 maçta sadece ve sadece 4 kez kazanabildi. Portland cephesinden bakacak olursak bu karşılaşmaya, NBA'de Portland çıktığı son 2 karşılaşmadan da mağlubiyetle ayrıldı. 3 karşılaşmadan da mağlubiyetle ayrıldı. Utah Jazz karşısında 129-107'lik mağlubiyetle ayrılırlarken bu karşılaşmada takım 107 sayı üretirken CJ McCollum'un 19, Yusuf Nurkic'in 24 sayılık performansları yeterli olmamıştı galibiyete. Burada Damian Lillard işin içine giremediği zaman Portland Trail Blazers için işlerin zor olduğunu söyleyebiliriz. Ana rotasyondaki temel oyuncular Damian Lillard, CJ McCollum ve Yusuf Nurkic. Bu üç oyuncu takımın saç ayakları olarak dikkat çekiyor. Son maçlardaki performanslarıyla Simmons da bu rotasyondaki ana parçalardan birisi olarak kendini kabul ettirmeye başladı. Utah Jazz karşısında 24 sayı, 1 rebound, 2 asistle oynamıştı. O da etkili bir oyun ortaya koymuştu ama dediğimiz gibi Damian Lillard yoksa Portland Trail Blazers için maç kazanmak çok çok zor. Diğer tarafta Detroit Pistons cephesinden bakacak olursak bu karşılaşmaya. Bu arada Portland'la ilgili, Lillard'la ilgili şunu da söyleyelim. O oynadığı zaman özellikle son periyotlarda, Dame Time'da o moda girdiği zaman durdurulması çok güç bir oyuncu. Portland o zaman maç kazanma konusunda hiç sıkıntı çekmiyor. Detroit Pistons ligin az önce de bahsettiğim gibi en zayıf takımlarından birisi konumunda. Çıktıkları son 6 karşılaşmadan da mağlubiyetle ayrıldılar zaten. Bu 6 karşılaşmadan mağlubiyetle ayrılırken son maçlarında Los Angeles Lakers karşısında 110-106'lık bir kayıp yaşamışlardı. Bu maçta daha da farklı kazanabilirdi aslında Lakers ama maç sonunda biraz daha saldıklarını söylemek mümkün. Detroit Pistons 106 sayı üretirken Jerami Grant'in 32 sayı, 6 rebound, 4 asistlik performansı vardı. Dikkat çekici bir performansı vardı. Cade Cunningham bu takımın en önemli oyuncularından birisi. Bu maçta 33 dakikadan fazla süre almıştı. 15 sayı, 11 rebound, 2 asistle double double yaptı. Ancak performansı galibiyet için yetmemişti. Clippers karşısında yine deplasmanda 96 sayı üretebildi Detroit Pistons. Bu maçta yine Grant'in 20 sayısı vardı. Takımın en skorer ismiydi Grant. Double double yapmıştı. Cade Cunningham da çift haneli skor katkısı vermişti. Detroit'in en önemli iki oyuncusu olarak bu isimleri sayarsak herhalde fazla da yanılmış olmayız diye düşünüyorum. Ben iki takım arasında ciddi bir kalite farkı olduğu görüşündeyim. Portland Trail Blazers'tan net bir galibiyet bekliyorum. Şöyle bir baktığımız zaman handikaplara 6.5 handikaptan maç sonucu 1 denenebilir. Gayet güzel görünüyor. İkinci maçımıza geçelim. Sacramento Kings Los Angeles Lakers mücadelesi. Türkiye saatiyle yine 6'da başlayacak bu mücadele. Sacramento Kings bu sezon NBA'de şu ana kadar çıktığı 21 karşılaşmada 8 galibiyet, 13 mağlubiyet alırken Los Angeles Lakers 22 maçta 11 kez kazandı, 11 kez sahadan mağlup olan taraf olarak ayrıldı. Sacramento Kings çıktığı son maçta Memphis'e farklı kaybetti.
Önceki karşılaşmada sürpriz bir galibiyet almışlardı Los Angeles Lakers'a karşı. Uzatmalar sonunda 137-141'lik bir galibiyet aldılar deplasmanda ve bu karşılaşmada De'Aaron Fox'un 34 sayı 6 rebound 8 asistinden daha çok dikkat çeken bir detayı vardı ki 52 dakikadan fazla sahada kaldığı bir karşılaşma oldu. Gerçekten oksijen tüpüyle, oksijen maskesiyle maçı tamamladı desek yeridir. Takımına da galibiyeti getiren isimlerden birisi oldu. Başrol oynadı bu galibiyette double double'ın, hatta triple double'ın köşesinden dönmüştü. Buddy Hield 25 sayı, 4 rebound, 6 asistle yine gecenin etkili performanslarından birisini kaydetmişti Lakers'a karşı. Memphis karşısında ise 128 sayı gördüler potalarında, zaten çok sayı yiyen bir takımlar. 101 sayı üretebildiler. Yani 3 haneli skorların başında kaldılar. Bu da doğal olarak mağlubiyeti getirdi. Bu karşılaşmada Hield'ın 14 sayı 6 rebound 1 asistinin yanına De'Aaron Fox 12 sayı 4 rebound 2 asistlik bir katkı yapınca, düşük skorda kalınca Fox galibiyet gelmemişti. Zaten De'Aaron Fox'un bu karşılaşmada da 21 dakika sahada kaldığını söyleyebiliriz. Los Angeles Lakers cephesinden bakacak olursak bu karşılaşmaya, Lakers Sacramento mağlubiyetinin izlerini Detroit Pistons karşısında kazanarak kısmen sildi. Aslında çok zor bir maç değildi onlar için. Maçın sonunu da rahat oynadıklarını söyleyelim. Son periyoda kadar farkı çift hanelerde getirdiklerini söyleyelim. Etkili bir oyun ortaya koydular. Özellikle maçın 3. periyodunda Lakers bu karşılaşmaya ağırlığını koydu. Biz kazanacağız dedi. LeBron James bu karşılaşmada 33 sayı 5 rebound 9 asistle oynadı. Her ne kadar maçın sonunda o uzak mesafeden attığı gereksiz üçlük biraz da Lakers cephesini strese sokmuş olsa da yani fark da biraz vardı açıkçası. Böyle şeylere tabii ki LeBron James'in toleransı olmayacak da kimin olacak? Russell Westbrook 25 sayı 6 rebound 9 asistle mücadele etti. Yani Lakers oynadığından beri o eski günlerinden enstantaneleri sergileyemiyor. O atletizm seviyesi gerçekten eskisi kadar üst düzey değil. Biraz daha düştüğü çok net bir şekilde göz önünde. Yine de Russell Westbrook mücadelesini ortaya koyuyor. Özellikle topa baskı konusunda iyi işler yaptığını söylemek mümkün. Anthony Davis 24 sayı 10 rebound 2 asistinin yanı sıra 3 blok yaptı ki birisi maçın kritik bölümünde Detroit Pistons'ın üçlük denemesinde gelen bir bloktu. Maçı koparan bloktu diyebiliriz. Lakers'ta bu üç isim dışında Carmelo Anthony'nin performansları zaman zaman dikkat çekiyor. Ligin ikinci yarılarda, maçların ikinci devrelerinde en çok üçlük kaydeden isimlerinden birisi Carmelo ama son haftalardaki formsuz görüntüsü de dikkatlerden kaçmıyor. Detroit Pistons karşısında 20 dakika sahada kaldı. Skor üretemedi Carmelo Anthony. Bu maçta 4 rebound 2 asist ile mücadeleyi tamamlamıştı.
Bir diğer önemli isim DeAndre Jordan, tecrübeli bir oyuncu, kaliteli bir pivot, yaşı artık ilerlemesine rağmen rotasyonda önemli işler yapabiliyor. Ben bu karşılaşmada iki takım arasında ciddi bir kalite farkı olduğunu düşünüyorum ve Lakers'ın geçtiğimiz günlerde kaybettiği o maçın da rövanşı için sahaya çıkacağını, uzatmada kaybettiği maçın rövanşı için sahaya çıkacağını, biraz daha motive olacağını ve maça hızlı başlayacağını düşünüyorum. İlk yarı sonucu 2-1.55'ten gayet güzel denenebilir. NBA kombinimiz şu şekilde oluştu. Portland Trail Blazers Detroit Pistons maçına 6.5 handikaptan maç sonucu 1. Sacramento Kings Los Angeles Lakers karşılaşmasına ilk yarı 2 önerimiz mevcut. İlk yarı artı handikap desteğini de aslında alabiliriz Lakers maçında yanımıza. Artı 1.5 ilk yarı 2 diyelim, tam olsun. Evet, şimdi ING Basketbol Süper Ligi karşılaşmalarına geçelim. Ardından Premier Lig maçları ile ilgili görüşlerimi daha kısa paylaşacağım. ING Basketbol Süper Ligi'nde oynanacak 4 karşılaşma gündemimizde var. Tabii ki HDI Sigorta Afyon Belediye'nin ligden çekilmesi gündemde. Maç oynanacak mı oynanmayacak mı bilmiyorum. Şu anda herhangi bir engel yok önünde maçın oynanmasının ama videoyu yayınladığım tarih itibariyle HDI Sigorta Afyon Belediye ligden çekilmiş olursa maç tabii ki oynanmayacaktır. Bahçeşehir Koleji hükmen galip sayılacaktır. Ben yine de maç oynanacakmış gibi en son karşılaşmam olarak görüşlerimi sunacağım sizlere. Tofaş Yukatel Merkez Efendi karşılaşmasıyla başlayalım. Türkiye saatiyle 17.00'da başlayacak bu mücadele. Tofaş bu sezon ING Basketbol Süper Ligi'nde şu ana kadar çıktığı 9 karşılaşmada 5 galibiyet 4 mağlubiyet aldı. Yukatel Merkez Efendi ise 9 maçta 2 galibiyet aldı. 7 kez sahadan mağlup olan taraf olarak ayrıldı. Tofaş'ta koç Hakan Demir ile yollar ayrıldı. Son karşılaşmasında Semt 77 Yalova karşısında 77-79'luk bir galibiyet alırken Tofaş bu maçta maç sonunu çok iyi oynayarak kazandıklarını belirtmekte fayda var. Paco Cruz, Meksikalı oyuncu. Geçtiğimiz sezon ligimizde HDI Sigorta Afyon Belediye forması giyiyordu. Çok etkili performanslar sergiliyordu. Bu sezon Tofaş'ın başarısı için ter döküyor. Önemli bir skorer olduğunu söylemekte fayda var. Paco Cruz'un gerçekten kalitesi yüksek bir oyuncu diyebiliriz Paco Cruz için, Meksikalı yıldız için. Tomislav Zubcic yine önemli bir diğer oyuncu. 11 sayı 3 rebound 2 asistle tamamlamıştı Semt 77 Yalova karşılaşmasını. Yine galibiyette büyük katkı sağlayan isimlerden birisiydi. Elgin Cook, Jeremy Simmons yine kaliteli yabancı oyuncular olarak dikkat çekiyorlar.
Yerli rotasyonunda da Bursa ekibinin önemli oyuncular bulunuyor. Berke Uğurlu ülkemizin son yıllarda yetiştirdiği önemli oyun kuruculardan birisi olarak dikkat çekiyor. Fenerbahçe çıkışlı bir oyuncu. Muhsin Yaşar yine önemli bir uzun olarak dikkat çekiyor. Tofaş'ın kadrosundaki Yiğit Arslan gibi bu isimler yerli rotasyonunu kuvvetlendiren oyuncular. Tofaş'ın iyi bir yerli rotasyonu var. Ama burada koç değişikliği takımda ne gibi etkiler yaratacak? Basketbolda işler futbol gibi yürümüyor. Her koçun ayrı setleri var. Özellikle oyun kurucularla uyumu çok önemli. Burada Hakan Demir'in ayrılışından sonra Tofaş'ın yeni bir baş antrenörle yeni başlangıçlar yapması çok da yani kolay olmayacak. Bir futbolda teknik direktör değişikliği gibi takımına hemen reaksiyon göstermesi burada söz konusu dahi olamaz. Setlere alışması lazım. Yeni hocanın sistemine alışması lazım. Basketbolda işler biraz daha karışık ve süreç biraz daha uzun oluyor bu konuda. Yine de Tofaş'ın kaliteli bir ekip olduğunu söylemekte fayda var. Bu maçta biraz da işler oyuncuların inisiyatifine kalacak gibi görünüyor. Yukatel Merkez Efendi ise Tofaş'ın uyum süreci adına yeni hocasına uygun bir rakip diyebiliriz. Zayıf takımlarından birisi ligin. Son karşılaşmalarında Galatasaray Nef karşısında kendi evlerinde 73-89 kaybetmişlerdi. Bu karşılaşmada 73 sayı atarlarken Adam Smith 24 sayı üreterek, 1 rebound 4 asist üreterek takımının en skorer oyuncusu olmuştu ve sahada da varlık gösteren belki de tek oyuncusu olmuştu diyebiliriz. Yabancı rotasyonu da aslında çok kaliteli oyunculardan oluşmayan bir takım Yukatel Merkez Efendi. Yerli rotasyonunda Altan Erol, Emircan Koşut, Serkan Menteşe gibi, Hakan Yapar gibi, Thomas Akyazılı gibi isimler bulunuyor. Ama yine de ligin kalburaltı takımlarından birisi diyebiliriz Yukatel Merkez Efendi için. Ancak ben bu karşılaşmada Tofaş tarafında olmaktansa toplam skorda üste yönelmeyi çok daha uygun buluyorum. Çok daha uygun olduğunu düşünüyorum. En düşük baremden üste yönelebiliriz diye düşünmekteyim. İkinci maçımıza geçelim. Türk Telekom Semt 77 Yalova karşılaşması. Türkiye saatiyle 17.30'da başlayacak gibi görünüyor videoyu çektiğim tarih itibariyle bu karşılaşma. Türk Telekom çıktığı 9 karşılaşmada bu sezon 3 galibiyet 6 mağlubiyet alırken Semt 77 Yalova ING Basketbol Süper Ligi'nde 2 galibiyet 7 mağlubiyetle averajla düşme hattının üzerinde şimdilik kendisine yer buluyor gibi görünmekte. Türk Telekom'un kadrosunda iyi oyuncular var aslında. Eurocup'ta da iyi işler yapıyorlar. Lokomotiv Kuban gibi önemli bir takımı, şampiyonluk adayları demeyelim de ligin güçlü takımlarından, Eurocup'ın güçlü takımlarından birisini mağlup etmeyi başarmışlardı. ING Basketbol Süper Ligi'nde Frutti Extra Bursaspor'u zorla yenmişlerdi. Ardından Gaziantep Basket'e 83-72 kaybetmişlerdi. 72 sayı attıkları bu karşılaşmada Anthony Clemmons'ın performansı dikkat çekmişti. Çok da beklenmedik bir performans da aslında bana kalırsa. 21 sayı 2 rebound 2 asistle önemli bir katkı sağlamıştı takımına, ancak bu performansı galibiyete yetmedi çünkü Joshua Johnson gibi, Aaron Harrison gibi, Octavius Ellis gibi takımın önemli oyuncuları maçın içine, gerçi Ellis biraz daha iyi oynadı diyebiliriz ama maçın içine girememişti. Alex Perez takımın Fenerbahçe'den transferi, Euroleague seviyesinde boy göstermiş bir oyuncu ama yani ne kadar boy göstermek. Yine önemli oyunculardan birisi olarak Türk Telekom adına dikkat çekiyor diyebiliriz ancak. Yerli rotasyonda Can Uğur'u çok beğendiğim bir oyun kurucu, çok beğendiğim bir guard diyebilirim. Samet Geyik önemli bir oyuncu yine. Dorukhan Engin Deniz zaman zaman maçların böyle kısa sekanslarında etkili performanslar sergileyebilen bir oyuncu ve Berk Demir Daçka çıkışlı bir oyuncu. Kaliteli bir kumaşı var Berk Demir'in. Fiziki yapısına rağmen şut mekaniği de iyi olan bir oyuncu, temiz bilekleri olan bir oyuncu. Semt 77 Yalova ise ligin en çok üçlük deneyen takımlarından birisi. Burada isabet kaydetmek tabii ki önemli. Tofaş karşısında önde götürdükleri, hatta kazanacaklar artık derken karşılaşmayı 77-79 kaybetmişlerdi. Öncesinde Galatasaray'a farklı mağlup oldular. Tam 100 sayı gördüler potalarında. Çok üçlük atmanın, biraz da hızlı oynamanın nedeni potanızda da çok sayı görmek oluyor doğal olarak. Semt 77 Yalova Tofaş karşısında 77 sayı üretirken Wendell Williamson 23, Lamont Johnson 12 sayı 7 rebound 7 asistlik performansları vardı. Marcus Lee zaman zaman etkili performanslar sergileyebiliyor ama iki ucu keskin bıçak bir oyuncu diyebiliriz Semt 77 Yalova rotasyonunda onun için. İlkan Karaman Galatasaray karşılaşmasında zaman zaman adından söz ettirdi. Önemli işler yaptı ama gelin görün ki Tofaş maçında ortalarda yoktu. Oğulcan Baykan o eski performansından aslında bir dönem Oğulcan Baykan bu ülkenin önemli gelecek vadeden isimlerinden birisi olacak derken artık eski günlerinden çok da eser yok gibi diyebiliriz onun için. Can Altıntı tecrübeli bir oyuncu, yerli rotasyonunda o da süre alan, uzun süreler bulan isimlerden birisi olarak dikkat çekiyor ve Glenn Cosey'e değinmemiz lazım. O da bu takım için yine ana rotasyondaki temel taşlardan birisi olarak dikkat çekiyor. Yine de ben iki takım arasında ciddi bir kalite farkı olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar Semt 77 Yalova maç içerisinde bazı sekanslarda iyi oynasa dahi peş peşe üçlüklerle zaman zaman ritim bulacak gibi görünecek gibi olmasına rağmen bu maçı Türk Telekom'un net bir galibiyetle tamamlayacağını, rahat kazanacağını düşünüyorum. En düşük handikaptan maç sonucu 1'e yönelebiliriz. ING Basketbol Süper Ligi'nde ilk kombinemiz şu şekilde oluştu. Tofaş, Yukatel Merkez Efendi en düşük baremden üst. Türk Telekom, Semt 77 Yalova en düşük handikaptan maç sonucu 1.
Şimdi ikinci kombinemize geçelim. Büyükçekmece Gaziantep Basket. Türkiye saatiyle 20.00'da başlayacak bu mücadele. Büyükçekmece bu sezon ING Basketbol Süper Ligi'nde çıktığı 9 karşılaşmada 3 galibiyet, 6 mağlubiyetle sahadan ayrılırken Gaziantep Basket ligin önemli takımlarından birisi oldu. Formda ekiplerinden birisi diyebiliriz. 9 maçta tam 6 kez kazandılar. 3 kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf oldular. Büyükçekmece cephesinden bakacak olursak bu karşılaşmaya çıktıkları son 3 karşılaşmayı kaybettiklerini söyleyebiliriz. Birisi Anadolu Efes karşılaşmasıydı. Hadi bunu dikkate almayalım diyelim. Frutti Extra Bursa deplasmanında 85-83 kaybettikleri karşılaşmada Jordan Crawford'un 12 sayı 2 rebound 6 asisti vardı. Daçka maçında sakatlanmıştı Jordan Crawford zaten. Ardından işte Frutti Extra Bursaspor karşılaşmasıyla tekrar takımdaki yerini aldı. Zaten Büyükçekmece'nin en önemli skor opsiyonu konumunda Jordan Crawford. Ligimizin en değerli oyuncularından birisi. Kısa boyuna rağmen belki de şu anda ING Basketbol Süper Ligi'nin en kısa oyuncusu ama kocaman bir yüreği var Jordan Crawford'un. Büyükçekmece'yi bakalım ligde tutabilecek mi? Tutarsa o tutar. Gerun 19 sayı 10 reboundla bu karşılaşmada etkili bir performans sergiledi ancak Gaziantep karşısında eşleşmesi matchup'ı biraz da kolay olmayacaktır. Buna da videonun ilerleyen bölümünde değineceğiz tabii ki. Dar bir rotasyonu var Büyükçekmece'nin ama az önce de bahsettiğim gibi koca yürekli oyuncuları var. Yine de bu karşılaşma için yeterli olacak mı? Gaziantep basket cephesinden bakacak olursak bu karşılaşmayı Türk Telekom karşısında 83-72'lik galibiyetle sahadan ayrılmışlardı. Jamar Gulli'nin 17 sayı 10 rebound 5 asist 2 blok 1 top çalmalık harika bir performansı vardı bu karşılaşmada. Alfa Kaba, işte az önce bahsettiğimiz boyalı alanda rakibe rahat vermeyecek oyuncu. Euroleague'de görmüş bir isim. Son karşılaşmada Türk Telekom karşısında 13 sayı 9 reboundla oynadı. Öncesinde Fenerbahçe Beko karşılaşmasının ilk yarısında geçtiğimiz haftalarda ortaya koyduğu çok etkili bir performans var. Hatta ilk 3 çeyreğinin ortasına kadar diyelim. Alfa Kaba önemli bir reboundçu ve bunun yanı sıra boyalı alanda bitiricilik konusunda da orta seviyenin bir tık üstü diyebileceğimiz oyunculardan birisi ligimiz standartlarında. Milton Doyle, QJ Patterson yine bu takımın önemli oyuncuları ve Ryan Latter yine eski bir Darüşşafakalı. Videomuzda bugün Daçkalılara çok denk geldik. Önemli bir oyuncu, dış şutu da olan bir oyuncu, iyi bir isim diyebiliriz Ryan Latter için. Burada İsmail Cem Ulusoy ile ilgili ben pek yorum yapmak istemiyorum. Benim ligimizdeki beğenmediğim oyunculardan birisi İsmail Cem Ulusoy ama geçtiğimiz haftalarda etkili bir performans da ortaya koymuştu. Zaman zaman iyi işler de yapabiliyor İsmail Cem Ulusoy. Umarım daha iyi yerlerde göreceğiz onu. Tabii ki bu da bir temennimiz. Ben bu maçta Gaziantep Basket tarafındayım. Handikap desteği açılırsa ne ala, en yüksek handikap desteğiyle maç sonucu 2 deriz. Açılmazsa düz maç sonucu 2'ye yönelebilirsiniz.
HDI Sigorta Afyon Belediye Bahçeşehir Koleji karşılaşması. İşte bu maç oynanacak mı oynanmayacak mı? Şu anda tereddütlerin olduğu bir karşılaşma. HDI Sigorta Afyon Belediye yaptığı paylaşımda sosyal medya hesabından elbet bir gün kavuşacağız dedi. Taraftarının görüntülerini koyarak bu şarkıyı paylaştı ve bu yorumu yazmıştı. Ligden çekilmesi gündemde olan takım için bu söylentileri biraz da doğrular nitelikte bir paylaşımdı. HDI Sigorta Afyon Belediye Lig'in zaten düşük bütçeli takımlarından birisi ve bu sezonda rekabetin içerisinde çok da yer alamadılar. 8 maçta 3 galibiyet 5 mağlubiyet aldılar. Şu anda düşme hattının bir tık üzerinde yer alıyorlar ama takım içerisindeki sorunlar olduğu da aşikar bir şekilde ortada. Bahçeşehir Koleji ligin güçlü kadrolarından birisi. 9 maçta 4 galibiyet 5 mağlubiyet aldılar ancak FIBA Europe Cup'ta, bakın Euro Cup demiyorum, FIBA Europe Cup'ta grupta çıktıkları 6 maçta 6 galibiyet alarak bir üst tura net bir şekilde yükseldiler. Oranın da şampiyonluk adaylarından birisiler. Özellikle Jamar Smith gibi çok tecrübeli bir oyuncuları var. Fark yaratacak bir oyuncuları var. Bu karşılaşmada maç özelinde oyuncu bazında yorum yapmak çok da doğru olmaz çünkü HDI Sigorta Afyon Belediye'nin maça çıkıp çıkmayacağı belli değil. Maça çıkarlarsa yabancı oyuncular oynayacak mı? Yerli oyunculardan hangileri oynayacak? O belli değil. Ben bu maçta Bahçeşehir Koleji tarafında yer almayı tabii ki doğru buluyorum. Maç oynanırsa en düşük handikaptan maç sonucu 2 denenebilir. ING Basketbol Süper Ligi'nden ikinci kombinimiz şu şekildeydi. Büyükçekmece Basketbol Gaziantep basket karşılaşmasına handikap desteği açılırsa en yüksek handikaptan, açılmazsa düz maç sonucu 2 önerimiz oldu. HDI Sigorta Afyon Belediye Bahçeşehir Koleji maçı ile ilgili olarak da en düşük handikaptan maç sonucu 2 önerimiz oldu. Şimdi Premier Lig'de oynanacak iki karşılaşma var. İki karşılaşma ile ilgili görüşlerimi de sizlerle çok kısa kısa paylaşayım. Wolverhampton Burnley karşılaşması var. Wolverhampton'da bir Adama Traore gerçeği var tabii ki. Oyun biraz daha onun üzerinden akıyor diyebiliriz sağ kanattan. Hal böyle olunca Wolverhampton da ligin en çok korner kullanan takımlarından birisi olarak yer alıyor şu anda. Kötü başladıkları sezonda da 20 puanla şu anda 6. sırada. Biraz da maç fazlaları tabii ki bunda etken ama şu anda iyi bir toparlama yaşadıklarını söyleyebiliriz. Takımdaki Portekizliler bir ara gündemdeydi. İyi bir takım oldukları gerçekten ortada. Burnley karşısında ben galibiyete uzanabileceklerini düşünüyorum. Maçı kazanacakları görüşündeyim. 1.68'den denilebilir ancak öncelikli önerimiz korner yönünde 8.5 korner üst. Bu karşılaşmada 9 kornerin çıkacağını düşünüyorum. En çok korneri Wolverhampton kullanır. Bu da alternatif olarak denenebilir. Öncelikli önerimiz 8.5 korner üst olsun. Everton Liverpool karşılaşması İngiltere'nin dev derbilerinden birisi. Maviler kırmızılara karşı. Liverpool bu sezon 13 maçta 8 galibiyet 4 beraberlikte 28 puan topladı. Ligin en çok gol atan takımı. Tam 39 gol attılar.
Everton 13 maçta 4 kez kazandı, 3 kez beraberlikle ayrıldı sahadan. Tam kalelerinde 20 gol gördüler 13 karşılaşmada. Çok gol yediklerini söyleyebiliriz ve sezonda iyi bir giriş, yani fena sayılmayacak bir giriş yapmalarına rağmen son haftalarda kötü sonuçlar peş peşe geldi. Everton alt sıralara iyiden iyiye geriledi. Bu maçta Liverpool tarafında olabiliriz derbide. 1.26 oran ama denemeye pek de değer görünmüyor. Ben yine kornere yönelebiliriz diye düşünmekteyim. En çok korneri Liverpool kullanır. Yani Liverpool daha çok korner kullanır. Doğru bir tabir olsun. Denenebilir veya 8.5 korner üstte denenebilir. Evet, bugünkü videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde, bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.